Şimdi Alevi öğretisinde en önemli şey rızalık toplumudur. Yani bir yeri yönetirken toplumun rızalığının olması şarttır. Şimdi 31 Mart seçimlerinden önce gerçekten de ülkede bir toplumsal uzlaşı modeli yakalanmaya çalışıldı. Yani bunu da özellikle Mersin ve Esenyurt'ta toplumsal kent uzlaşısıyla belediyeler kazanıldı. Şimdi kayyum aslında normal bir uygulama olması mümkün değil. Olağan dışı bir durumda söz konusu olabilir ama 2015'ten beri özellikle daha da arttı. Bu olağan bir şekilde uygulanmaya başlandı. Kayyum toplumun iradesinin gaspıdır aslında. Yani ben hani hırsızlık diyeceğim ama hırsızlık biraz hafif kalıyor. İrade gaspı. Yani toplum, halk kendi iradesini ortaya koymuş, belediye başkanını seçmiş. Sen bunlara yetki vermişsin, yeterlilik vermişsin. Gitmişler işte biliyorsunuz süreçte giderler Cumhuriyet Savcılığına işte temiz kağıdı dediğimiz hani seçilebilirlik durumunu gösteren belgeyi alırlar, gelirler, başvururlar ve orada bir beis yok. Bu insanların seçilmeyeceğine dair herhangi bir engel teşkil etmiyor. Ne oluyor? Seçildikten sonra sen oraya kayyum atıyorsun. Yani bunun kabul edilebilecek bir yanı yok. Devlet, iktidar seçimde kazanamadığı yerleri kayyumla gasp ediyor. Yani bunun hiçbir hukuki sistemde, hiçbir ülkede bunun bir karşılığı yok zaten. Bu hem toplumu irrite ediyor hem de insanların demokrasiye, hukuka olan inancını yerle yeksan ediyor. Yani bir insanın vatandaş olarak en büyük hakkı, hukuku seçme ve seçilme hakkıdır. Yani belki de en önemlidir. Yani kendini yönetme konusunda kullandığı en büyük argüman seçme ve seçilme hakkıdır. Sen bu argümanı bu vatandaşa çok görüyorsan o vatandaş ne yapsın? Yani ne yapabilir yani? Sen onun seçilmiş olan iradesine kayyum atarsan bu vatandaşa senin bunu izah etmen gerekir. Yani izah edecek bir tarafı da yok. Yani resmen iktidar gaspı, yani oraya atılan belediyeleri zorla alınması, bunun yanlış bir uygulama olduğunu aklı selim olan herkes bunun farkında. Zaten hükümetin bazı kanatlarından da buna tepki yükseliyor zaten. Yani bir de bu son süreçte böyle hani çok farklı şeyler gelişiyor. Yani biz de anlamakta zorluk çekiyoruz. Yani işte Sayın Bahçeli'nin söylemleri, akabinde işte Cumhurbaşkanı'nın söylemleri, Yani birbiriyle çelişen bir noktada hani ne yapılmaya çalışılıyor şahsen hani henüz çözebilmiş değiliz. Ama toplumsal barışı, birlikte yaşama ruhunu zedelenmesini istemiyorlarsa gerçekten de halkın iradesine saygı duymalılar. Var olan atanan kayyumlar geri çekilmeli. Çünkü ben seçim sürecini çok iyi biliyorum. Gerçekten insanlar çok büyük çabalarla bunu elde ettiler. Bu geçmişte de olmuştu. Yani AKP iktidarı nedense bunlardan ders çıkarmıyor. Daha önce de kayyum atandı. Kayyum atanan yerlere daha yüksek bir oyla tekrar halkın teveccühüyle yine kendi seçtiği adayı en yüksek oyla yine çıkardı. Yani bu döngü eğer önüne alınamazsa kısır bir döngüye dönüşür. Ve bu da toplumsal barışı, uzlaşıyı zedeler. Bu da bizim gerçekten hiç istemeyeceğimiz bir durum. Biz isteriz ki bu ülkede yaşayan bütün halklar eşit yurttaşlık temelinde, özgürce, barış içerisinde herkesin kendini ifade edebildiği, herkesin kendini güvende hissedebildiği, yasaların, kanunların herkese eşit uygulandığı bir yaşam modeli hayata geçirelim. Yani bu ülkede yaşayan bütün halkların buna hakkı var. Gerçekten biz çok bedeller ödedik. Bundan sonra birlikte barış içerisinde yaşamak bizim de hakkımız. Bu ülke coğrafyasında yaşayan bütün halkların hakkı. Bu devletin, yani iktidarın bir an önce bu uygulamalarından vazgeçmesi ve atanan idarecilerin geri çekilip gerçekten seçilmişlerin tekrar yerlerine iade edilmesini talep ediyoruz.